Evet, buyurun. Üç tane Adana.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kadıköy. Bugün günlerden Kadıköy diyorum. Enes bir göstersin Kadıköy önce. Şimdi Kadıköy'den Haydarpaşa'ya giden şöyle bir yol var. Yolun şurasında şöyle bir ağaç var. Ağacın arkasında neredeyse kendini gizlemiş biri var. Kilisli Fiko. Sizin aranızdan da birçok arkadaş burayı söyledi bana. Ben de ara ara geçerken dedim ki ben buraya geleyim ve bugün kısmet oldu çekeceğiz. Kimmiş Kilisli Fiko? Bu kadar gizli olmasına rağmen nasıl bu kadar ünlenmiş? Kadıköy'de böyle bir meydanda niye kendini gizlemiş? Bunların bütün soruların cevaplarını içeride göreceğiz. Bakalım Kilis'teki kadar iyi etler yiyebilecek miyiz? Onu da merak ediyorum. Şimdi başlıyoruz. Kolay gelsin. İçeriye doğru biz alalım, atalım kendimizi.
Buyurun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz siz.
Eyvallah. Şöyle ben oturayım. Seni daha rahat görmek için. Nasılsın, iyi misin?
İyi abicim. Hoş geldin Ayhancığım.
Hoş bulduk. <laughs> Nasılsın, nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi gidiyor.
Ya kendini resmen gizlemişsin ağaçların arkasına ya.
Evet, zaten
Normalde diğer mekanlar daha çok görünmek için ne yapabilirim diye bakıyor.
nerede dört buçuk kilo bu.
Sen kendini gizlemişsin.
Ama e, eski olduğumuz için bir de Kadıköy gözünün önünde bir perde gibi oldu ya. İyi oldu yani. Doğa, doğa bahçesi gibi oldu.
Bilen geliyor senin.
Bilen geliyor zaten.
Evet.
Ondan dolayı da çok öyle görünelim diye uğraşmıyoruz. Çok şükür. Zaten tozdur, pisliktir ama şöyle çok da güzel oldu be. Bahçemiz çok güzel oldu.
Çok, çok güzel olmuş, keyifli olmuş. Eline sağlık.
Kadıköy'de
Hani normalde para kaygısı olan mekan sahipleri önündeki ağaçları bile kesiyor görünmek için ya. Sen tam tersine ağacı kesmeyip kendini gizlemişsin ama bilen de biliyor.
aynen. Aynen. Bir de bir de üç yolun ağzında olunca trafik muhalefeti var.
Evet.
Ondan da korunmak için böyle bir şey seçtik ama çok iyi oldu.
Hı hı. Eline sağlık.
Ben de doğayı çok seviyorum zaten. Hayvanları çok seviyorum.
Şahanesin. Enerjin de şahane. Nedir Kilisli Fiko'nun hikayesi? Bize bahseder misin biraz?
Kilisli Fiko bin dokuz yüz seksen bir yılında babamız rahmetli ilk minibüsün içinde kebap yapan adamdı.
Hmm.
Sonra otobüs yaptı.
Çok güzel.
doksan beş doksan altı, doksan altı yılında da buraya geldik. Burayı, burayı açmak nasip oldu.
Kadıköy'e. Çok iyi.
Gene Kadıköy'deydik. Moda'daydık.
doksan altı.
Moda'da Gaziantep Bilge'nin orada küçük bir minibüs vardı. Minibüsten sonra otobüs yaptı. Kebap otobüsü.
Tamam.
Bizim iki tane adımız var zaten. Bir tanesi Kilisli Fiko, bir tanesi de Kebap Bas. Kebap otobüs diye.
Çok iyi. Hı hı.
O şekilde götürmeye çalışıyoruz. Babamız da iki bin senesinde rahmetli oldu.
Başın sağ olsun.
Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimizi. Biz de çocuktuk zaten.
Hı hı.
Okulda okuduk ama otuz yedi.
Yaş kaç ya, ayıptır sorması? otuz yedi. Ha, ben iki yaş varmış aramızda. iki yaş büyüksün benden.
Evet, şu anda iki tane benim çocuğum var. Allah bağışlasın.
Maşallah, Allah Allah bağışlasın. Benim çocuğum yok. <laughs> Orayı bir es geçiyorum.
Şöyle buraya gelen insanlarla hep böyle abi kardeş gibiyiz artık. Hani yirmi sene, yirmi beş sene, otuz sene gelen insanlar var.
Tabii, eski mekan.
Baba. O şekilde devam ediyoruz Ayhancığım.
Ya bir de Kadıköy'de mekanlar açılıp açılıp kapanıyor. Ee, bir sürü mekan görüyoruz böyle. üç ay, beş ay, bir yıl, iki yıl kaldıktan sonra kapanıyor. Bu kadar uzun süre kalmak da büyük başarı. E, neler var abi menüde? Ne satıyorsun?
Menümüz, çeşidimiz az. Bir ee, cuma, cumartesi, pazar babamızdan nasıl gördüysek o şekilde yaptığımız bir etli çiğ köftemiz var.
Etli çiğ köfte var.
Etli.
Of. Ha. Ona başka gün geliriz.
Zaten hani Instagram'da e,
Normalde ne var? Şu an mesela ne yiyeceğiz biz?
şimdi bu ekmek arasında Adana, şiş var.
Tamam.
Bir de karışık var.
Tamam.
Karışık bir buçuk oluyor.
Hı hı. Nedir fiyatları peki?
Şiş. Fiyatlar kebabımız yirmi yedi lira.
Kebap.
Karışık otuz altı lira.
Hı hı.
Yuvarlamamız yirmi üç lira.
Evet, yuvarlama da var.
Yuvarlama, evet.
Oo, tamam. Ben doğru yere gelmişim o zaman.
Heh, hoş geldin.
Yuvarlama, kebap, e, şiş ve karışık var. Başka bir şey yok değil mi?
Yok, başka bir şey yok abi. Bir de havuç dilimi baklavamız var.
Süper. O olmazsa olmaz zaten bir Antep restoranında, Kilis restoranında.
Ama o da çok güzel, onun da şerbeti çok iyidir.
Şuradan görüyorum ya. Gel Enes gör.
Yani pişmesinden ziyade şerbetini bizim ustanın verdiği gibi hiç kimse, yani çok zor usta verir yani.
Eline sağlık.
Kıvamı çok güzel oluyor, hafif oluyor.
Çok iyi. Şimdi ben o güzel bahçene çıkıyorum. Sana zahmet bana bir tane karışıktan hazırla. Önden de bir az yuvarlama gönder. Sonra da baklavayla finalleyelim.
Tamam abicim.
Ne dersin?
Tamam abicim, en güzel şekilde Ayhancığım.
Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın.
Evet, buyurun. Üç tane Adana.
Bazı mekanlarda emek vardır. Yıllardır buradalar. Bak tarihine bakıyorum, doksan altı yılından beri buradalar. Küçük esnaf. Yani hiç öyle büyütmeye çalışmamış, uğraşmamış bunun için. İyi de yapmış. Çünkü neden? Büyüdükçe bazı mekanların lezzeti kaçıyor. Menü şu. Karışık. Bak menü şurada, hatta hemen söyleyeyim. Adana kebap, Urfa kebap, şiş kebap, karışık. Bu karışığımızı istedik biz. Yuvarlaması var. Baklavası var, içecekleri var. Başka hiçbir şey yok. Böyle olunca ürüne daha çok hassasiyet gösterebiliyorlar. Eti daha iyi seçiyorlar. İçeride daha iyi eti işliyorlar. E ona göre de biraz daha kalite yüksek oluyor. Fiyatlardan da bahsedeyim size buradayken.
Adana kebap yirmi yedi lira, Urfa yirmi yedi, şiş kebap yirmi yedi, karışık da otuz altı lira. Çiğ köfte varmış cuma, cumartesi, pazar günleri. Onun da fiyatı yirmi altı liraymış. Baklavanın fiyatını gördünüz, yuvalamanın fiyatını gördünüz. Biz hadi yemeğe başlayalım. Şimdi yemeğe başlıyoruz. Yemekte ne var? Başlangıçta yuvalama var. Yuvalamayı görünce benim aklıma üniversite yıllarım geliyor. Üniversitede Gaziantep'te okudum ve orada özellikle Ramazan aylarında iftara davet ederlerdi arkadaşlarımız, Antepli arkadaşlarımız. Arasında bir tanesi var, Bülent Çarık. Sonra bizim üniversitede Dilek'le evlendi. Çok da tatlı iki tane kızları var. Çok seviyorum ve her gittiğimde sağ olsunlar Antep'e benim için yuvalama yaparlar. O zaman iftara bizi öğrencilere davet ederlerdi. üç dört arkadaşımın evlerine. Koca tencere yaparlardı. Biz de tabii öğrenciyiz ya o zaman. Her şeyi böyle ucuz ucuz şeyler yiyoruz. O zaman oturduk sofraya böyle kana kana o yemekleri yerdik. Çok da güzel olurdu. Şimdi o üniversite yıllarım geldi. Yuvalamayı görünce aklıma. Şimdi şöyle güzel bir karıştırayım. Yuvalamanın neyden yapıldığını da anlatayım size. Pirinç topları aslında. Şu gördüğünüz şeyler pirinç topları. İçine et de konuyor. Böyle bir çorba haline geliyor yoğurtlu. Antepler çok iyi bilir ve Antepler bunu Ramazan'ın ilk, Ramazan bayramının ilk günü kahvaltıda yerler. Ramazan'ın bitişini böyle kutlarlar Antepliler. Böyle bir kültürü vardır Gaziantep'in. Burası da Kilis'te olunca bu kültürü buraya taşımışlar. Tabii kimse Bülent'in annesi Leyla teyzenin eline su dökemez. Ama bu da güzel olmuş. Bu aslında çorba gibi değil. Biraz daha yemek gibi bir şey aslında. Bununla bir de doyabilirsiniz aslında burada. İçine konulan baharatlar, et, o pirinç, yoğurt, yoğurdu marine ederken bir terbiye ediyorlar ya. Onların toplamında lezzetli bir şeye dönüşüyor. Bu gömülür tek başına. Şunu şöyle kenara ayıracağım. Şimdi gelsin önüme kebabımız. Şimdi kebapta şu dikkatinizi çekti mi bilmem. Hem tablayı salatası var altta. Tablayı salatasına soğanı karıştırmadı. Üzerine isot döktüğü bir soğan var. Onunla beraber geldi. Şöyle karıştırırsın babacığım. İsotlu tablacı salatasına dönüşür. İçinde biraz yeşil soğan da koymuş. Biber de var. Tek salata. Başka bir şey yok. Şimdi etin tadını almak için şöyle bir tek başına yiyeceğim. Biraz soğuttuk ama. Şunu söyleyemem. Adana'daki kebap gibi böyle yağlı yağlı falan bir kebap diyemem. Ama lezzetli bir kebap yapmış. Güzel bir kebap yapmış. Kuşbaşının tadına da bakayım. Kuşbaşı daha başarılı. Çünkü neden? Yumuşacık. Şu et lokum olmuş. Sizlerden şimdi şöyle bir itiraz gelecek. Abi somun ekmeğin içinde kebap olur mu? Buranın da tarzı böyle. Ben tabii ben de lavaşa yakıştırıyorum kebabı daha fazla. Ama burada, burada da bu şekilde yapılmış. Şimdi şöyle ne yapacağız? Biz her zamanki gibi karışımın içerisine Antalya gurmesi Murat abinin deyimiyle tomaç, bizim Adanalıların deyimiyle dürüm haline getireceğiz. Bol soğanımızı koyalım. Bir de böyle deneyelim. Hem içinde kuşbaşı var hem içinde kıyma var. Karışığında tadına bakmış olacağız böylece.
Şimdi şalgam Adana'da böyle acısız gelir, yanında acı verilir. Burası da Adana'da olmamasına rağmen böyle bir kültürü buraya getirmiş. Bu anlamda mutluyum. Önce bir sade için bakalım iyi şalgam mı? İçi kimyasal kokmuyorsa, o havuç bitkisi kokuyorsa bil ki güzel şalgam içiyorsun. Bu da öyle bir şalgam. Doğduğumdan beri şalgam içiyorum. Doğduğumdan beri. Ve şalgam bence dünyanın en güzel içkisi. Neden? Hiçbir katkı maddesi yok içerisinde. O kötü şalgamlardan bahsetmiyorum. Hiçbir katkı maddesi yok ve bir sürü faydası var. Mesela kolaya göre, diğerlerine göre, hatta ayrana göre bile. Ayranda biliyorsunuz laktoz var ve mideye zararlı. Bu on, on, bunda o da yok. Hatta afrodizyak etkisi olduğu bile söyleniyor. Haberiniz olsun. Acılı da güzel. Acılı da güzel. Bu şalgamı da güzelmiş buranın. Şöyle havuç dilimizi alalım yanımıza. Burayla ilgili en böyle gözüme çarpan şey ne oldu? Mekan salaş. Mekan aslında bir sokak lezzeti gibi. Yani sokakta satılıyor yemek. Ama tertemiz. Ve biz çekime geleceğimizi söylemedik yani. Spontane geldik. Her taraf tertemiz, her taraf cillop gibi. O konuda da tebrik ederim. Şimdi havuç dilim baklava. Antepliler bu havuç dilim baklavayı nasıl yerler biliyor musunuz? Şöyle önce bir çevirirler. Buna bizi üniversitede ders olarak vermişler diye Antep'te okurken. Şöyle bir çevirirler. Alt tarafı damağın üstüne gelsin ki o yağı içine sade yağ koyuyorlar ya. O içine gelen yağı şiresi damağa yapışsın, lezzetini, aromasını daha fazla alabil diye. Bol fıstıklı bir havuç dilimi yiyorum. Şimdi lezzetlerin tadına baktık. Dar menü ama her menüde, her üründe bir güzellik var. Yuvalama evet Antep'teki Leyla teyzeninki kadar güzel değil. Ama ona çok yakın bir yuvalama var. Kebap İstanbul'daki yediğim kebaplar arasında ilk ona girer. Ama kuşbaşısı bir numara, çok yumuşacık, çok güzel bir kuşbaşı. Baklavası çok güzel. Şalgam sunumu ve yanındaki acısı çok güzel. Şalgamı kimyasal kokmuyor, lezzetli. Totalde burası fiyat performans olarak da bakın arkadaşlar yirmi yedi lira kebap. Kadıköy'desiniz ve bununla karnınız doyar. Yanında basit bir salatayla geliyor. Yuvalaması var, dediğim gibi diğer ürünleri de var. Sokak lezzetine göre iyi. Şalgam sunumu, temizliği ve baklavası ön planda. Böyle bir mekan. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Burası Kadıköy'de Kilisli Fiko. Bir ağaçların arka tarafında, e, Haydarpaşa Garı'na daha yakın bir yerde. Rahat bulabilirsiniz zaten Kilisli Fiko diye Google Maps'ten yazınca. Instagram'da da Kilisli Fiko adını girerseniz orada zaten tüm bilgilerini bulabilirsiniz mekanın. Kadıköy'e yolunuz düştüğünde buraya uğramanızı tavsiye ederim. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Ha dur dur. Şeyi söylemedim dur. Abone ol olayını söylemedim. Her seferinde söylemem gerekiyor sanırım. Çünkü kanala her ay üç yüz elli bin kişi ziyaret ediyor. Ama abone olan sayısı çok daha altında. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz, o üç yüz elli bin kişi arasındaysanız kanala abone ol tuşu şurada. Bir basarsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın.